Cünüplükten çıkmak için gusül abdesti almak neyin icabıdır söyleyin. Peki bu şeriata karşıyım diyen cenabetler gusül abdesti almıyor mu bu hayvanlar? İşte şeriat ya bu. Vallahi benim aklım almıyor bu işleri. Nasıl olur ya? Gusül abdesti almak Kur'an'da bir hükümdür, şeriatın icabıdır. Ne diyor Cenab-ı Hak? Ve in kuntum cünüben. Okuyun ayeti. Fettahheru. Cünüp olduğunuz zaman bu abdesti alın. Şeriatın hükmüdür bu. Şeriatı kabul etmiyorum diyenlerin vallahi cünüp gezmesi lazım. Bak icabını söylüyorum ben. İcabı budur meselenin. Şeriatı kabul etmiyorum diyenin annesiyle yatması lazım. Affedin beni. Çünkü şeriatın icabıdır annesiyle nikahlanmaması. Bakın ayet okuyorum burada.